Tabii. Tabii sadece Aşık Veysel yok. Ali Ekber Çiçek'in var, Davut Sular'ın var, Müslüm Ağababa'nın var, Zileli Sadık Baba'nın var, Feyzullah Çınar'ın var. Onların da tabii bağlamaları var ama tabii Aşık Veysel'i ben her zaman şöyle tanımlarım. Dünyanın gelmiş geçmiş 72 millet arasında hiç ayrımı yapmayan ilk ve tek ozan olarak görüyoruz Aşık Veysel'i. Tabii diğer ozanlarımız da hepsi birbirinden kıymetlidir. Ben 2006 yılında Şarkışla Aşık Veysel Kültür Merkezi'nde Kara Toprağı okuduğum zaman Aşık Veysel'in rahmetli oğlu işte böyle sahnenin önüne geldiler. İşte babamızın sesini, babamızın sazını ilk olarak bir Kara Toprak böyle dinledik işte ağlayarak falan. O zaman oradaki yaşlılar da falan geldi, hesapladılar. Dediler bize gelişi 92 yıl olmuş. Yaklaşık 2020 yılını bitirdik, 21'ine yaklaşık işte şey yapıyor, 107 yıllık falan. Sazın bakımı çalmaktır, onun sesini duymaktır, sesini çıkarmaktır, insanlara duyurmaktır. Tabii zaman zaman Ozanlar Müzesi'nde, tabii kapımız önünde müzemiz de var, Ozanlar Müzesi'nde işte böyle geliyorum, böyle hepsinin arasında birer birer hepsinin sazını çalıyorum. Tabii ben 4 yaşından beri de Veysel dinliyorum. İşte 1999'da buraya geldikten sonra da Aşık Veysel'in akrabaları tarafından aldı bana sazını getirdiler. İşte bu bizim amcamızın sazıdır, biz bunu sana verelim, bizim torunumuz bunu çalamıyor. Buradan bir tane dut oyması alalım. Değiştirdi ama ben 2 yıl hiç cesaret edip hiç kılıfından çıkarmadım. Ben Aşık Veysel'in sesinin bu sazın içinde gizli olduğunu düşünüyorum. Ve onu da her zaman o keyifle onu dinleyerek çalıyorum. İşte yani benim en sıkıntılı zamanda 100 bin dolar teklif ettiler. Ama tabii ben her şeyin satılmaması gerektiğini düşünüyorum ve bunun bir değerinin olmadığını düşünüyorum. Yani bunun değerinin paha biçilemez olduğunu düşünüyorum.
Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.
İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece.